Sevgili Chip TV izleyicileri, bugün sizlere Mercedes'in yeni ürünü, yeni modeli C200'ün lansmanından sesleniyoruz. Yanımızda kim var? Yanımızda Salman Donat var. Mercedes-Benz Türkiye Ürün Yönetim Birim Müdürü. Böyle de bir titre var. Ben bunu söyleyene kadar canım çıktı. Ama zaten konumuz Salman değil, konumuz arkamızda duran C200. Bu yeni model Türkiye'de lansmanı bugün yapıldı. Ne zaman piyasaya sürülmeye başlanacak?
22 Kasım itibariyle aslında bayilerimizde yerini alacak tüm müşterilerimizi biz de bayilerimize yeni C serisini görmeye davet ediyoruz.
Tamam, güzel. Peki yeni C serisi neler getiriyor? Bu üründe farklılaştıran ne var? Mercedes'in farklı kıldığı ne yenilikler var? Bunları bilelim. Yani Mercedes'in genel olarak zaten herkes biliyor. Fakat bu ürün neler getiriyor?
Tabii. Dilerseniz hani biraz dış tasarımdan belki bahsetmek gerekebilir. Çok daha bir önceki nesle göre çok daha sportif, dinamik bir hatta sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ve içeride de teknoloji ve konfor anlamında çok ciddi yenilikler de mevcut.
Şimdi tabii sözünüzü hemen kesiyorum, böyle interaktif olsun. Teknoloji çok önemli. Özellikle mesela bizim chip, yani bizim okurlarımız teknolojiyi merak ediyor.
Evet.
Teknolojik olarak ne yenilikler var?
Teknolojik olarak aslında S serisinden aşina olduğumuz ve C serisine taşınan birçok yenilik mevcut. İçeride MBUX dediğimiz multimedya sistemimizin ikinci nesli sunuluyor. S serisinden sonra ilk defa C serisinde sunuluyor. Burada bildiğiniz gibi akıllı sesli MBUX kontrol sistemimiz var. Aynı şekilde S serisinden aşina olduğumuz multimedya ekranımız var. Dikey bir şekilde konumlandırılmış.
Devasa ekran. <laughs> Evet.
Evet. Dokunmatik olarak kontrol edebildiğiniz ve sürücünün önünde de yine aynı şekilde S serisinde olduğu gibi dijital bir gösterge panelimiz var. Aslında yeni C serisinde S serisinden birçok donanımı D segmentinde bir araçta bulabiliyoruz. Yine aynı şekilde S serisinden de teknoloji ve konfor anlamında bazı diğer özelliklerimiz de direkt taşınmış durumda. Bunlar nelerdir diye baktığımızda aslında Digital Light dediğimiz far teknolojisi C serisinde lansmana özel Edition 1 AMG paketimizde standart olarak sunuluyor. Bunun yanında arka aks yönlendirme sistemimizde opsiyonel olarak sunulabiliyor. Yani müşterilerimiz diledikleri gibi otomobillerini konfigüre edebiliyor ve bu donanımı ekleyebiliyorlar. Peki bu ne sağlıyor diye baktığımızda arka aksın aslında 2,5 derecelik bir dönüş açısıyla 60 km bölü saat hızın üzerindeki hızlarda aynı yönde, altındaki hızlarda ise ters yönde bir dönüş sağlayarak manevra kabiliyetini ve aynı şekilde dinamizmi ve stabiliteyi arttırıyor diyebiliriz.
Evet. Dönüştü.
S serisinden aslında aynı şekilde aktif ambiyans aydınlatması da birebir C serisine taşınmış durumda. Burada aslında yolcu ve sürücüyle çok daha Aktif bir şekilde bir etkileşim sağlanıyor. Aynı şekilde klima kontrol düğmelerinde veya kör nokta yardımcısıyla birlikte yine Edition One AMG modelimizde standart olarak sunulan uyarılarla aslında sürücünün eğer dışarı çıkmak istiyorsa, kör noktada bir cisim yaklaşıyorsa onu kapıda özellikle uyararak herhangi bir kazanın önüne geçmiş oluyoruz.
Uyarıyor. Sesle kontrol zaten var her şeyde herhalde. Aynı şekilde devam ediyor.
Tabii aynı şekilde daha önce biliyorsunuz kompakt otomobillerimizde standart olarak sunulmaya başlanmıştı. Yine burada da daha gelişmiş bir şekilde siz de deneyimledikçe göreceksiniz daha iyi anladığını, aslında iyileştirmelerin olduğunu görebiliriz. Belki yine teknoloji anlamında bahsetmemiz gereken kablosuz CarPlay özelliği standart olarak sunuluyor ve aynı şekilde kablosuz şarj donanımımız da otomobilde standart olarak sunuluyor. Yani kablosuz bir şekilde aslında otomobile bindiğinizde hem şarjınızı hem CarPlay'inizi, navigasyonunuzu, dilediğiniz uygulamayı otomobilde direkt olarak kullanabiliyorsunuz. Bu da aslında yeni gelen yeniliklerden S serisinden sonra ilk defa C serisinde sunduğumuz bir donanım diyebiliriz.
Teknolojiden bahsettik. Zaten şimdi gelelim biraz da performansa. Biz buraya gelirken yaklaşık 250 kilometre yol yaptık ve performansını gördük. Bir de sizin dilinizden dinleyelim. Ne özellikleri var performans açısından motor ve diğer detaylara girelim biraz da.
Evet, aslında motorumuz bir önceki nesilden aşina olduğumuz bir motor. Fakat tabii ki de çok ciddi iyileştirmeler söz konusu. Burada beygir gücümüz 204 beygir olarak bir önceki nesile göre 20 beygirlik bir artış söz konusu. Aynı şekilde entegre marş jeneratörümüz, yani müşterilerimizin mild hibrit, hafif hibrit diye bildiği sistemde de iyileştirmeler söz konusu. Buradaki 14 beygirlik güç 20 beygire ve aynı şekilde tork desteği de 200 Nm olarak güncellenmiş durumda. Çok daha pürüzsüz bir şekilde çalıştığını söyleyebiliriz. Tüm bu
Güvenlik özelliklerinden de söz edelim hazır şeyi gelmez. Yani çünkü bu performans aynı zamanda performans hız demek, aynı zamanda güçlü bir kullanma seçeneği demek. Ama güvenlik de önemli tabii. Bu konuda ne gibi geliştirmeler var?
Tabii ki de. Bu konuda da birçok aktif pasif güvenlik sistemi standart olarak sunuluyor. Bildiğiniz gibi aktif fren asistanımız tüm Mercedes-Benz otomobillerimizde standart olarak sunuluyor. Yine yeni C serisinde aslında aktif şerit takip yardımcısı da herhangi bir şeridin dışına çıkma durumunda direksiyona müdahale ederek sizleri şerit içerisine sokuyor. Yine farklı bir detay olarak belki bahsetmek gerekirse C serisinde 8 tane hava yastığımız standart olarak sunuluyor. Bunlardan bir tanesi de yenilik olarak aslında orta konsolun oradan çıkan ve kaza anında yandan gelecek darbelere karşı sürücü ve yolcunun birbirine çarpmasını engelleyen ortada bir hava yastığımız açılıyor.
Birbirine çarpması.
Bu da yine C serisinde yenilik diyebileceğimiz aslında standart donanımlardan bir tanesi. Yani güvenlik anlamında aslında Mercedes-Benz dediğimizde tabii ki de akan sular duruyor. O yüzden C serisinde de tüm bu donanımların yer aldığını söyleyebiliriz.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Sizlere Mercedes-Benz'in yeni C serisi lansmanından seslendik. C serisini tanıdık ama bizim anlatmamızla kalmayın. Bu aracı deneyimleyin, showroomlara gidin, kontrol edin ve ne fark yarattığını, iç donanımını, özellikle teknoloji meraklıları için söylüyorum, getirdiği bu yeni teknolojik özellikleri ve devasa ekranı deneyimlemenizi isteriz. Bundan sonrası da size kalmış diyoruz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Teknolojinin dehlizlerinde tekrar dolaşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. İyi günler.